Bu Hüsnü ile başladık. Bakın yağmur var, yerler ıslak, trafik var. Ama Hüsnü bana mısın demiyor. Tatlım. Burada bir yanlış plan. Sağ gideyim diyor ama orada hesap etmediği bir şey var ya da görmediği bir şey var. Ama biz motorcular olarak her şeyi görmek zorundayız. Ne yazık ki görüyoruz. Burada parıldayan şey görüyor musunuz? Bir daha seyredelim. Şimdi bir kere bu yol, ve bu e, hava şartı için bu süreç çok fazla yüz. Çok... Abi ya milletlik özgüveni de ben anlayamıyorum. Aleykümselam. Korkmuyor musunuz bu mu motorcular? Hepii böyle, hepsi böyle bu arada ha. Gerçekten hepiniz böylesiniz. Motorcuların %70'i falan harbiden yürek yemiş gibi sürüyor. Çok korkunç ya. Çok korkunç abi. Değişik bir adrenalin tutkusu veriyor artık. Ne veriyorsa insanlara. Ya şu havada 120'ye gitmek ama çok, çok fazla. Mümkün çok fazla olduğu abi. kadar az hareket edin bir kere yağmurlu havada. Bu da ders olsun size. Bakın burada bir metal hmm. ızgara var. Bu o o bağlamak için metal. Bayağı da geniş, şu genişlikte ve oraya bu kadar paralel girdiğiniz zaman, yani neredeyse aynı izada girdiğiniz zaman motor tutunamaz. Bakın. Abi çok korkunç da. Görüyor musun? Ray gibi orası. Böyle üçlü sistem gidiyor. Gittim buldum orası Ege Üniversitesi'nin orası. Borno. full metal. Ben sadece araları metal sandım o parlak şeyinden. Buraları direkt kayarla. <laughs> diye gider. Burada bu havada bu arada ayağınla bile kayar düşersin. Hızlı o kadar koşa koşa gitsen. Oyalı İzmir. Bakın bunun üstünden gece ve yağmur olunca işte sonuç direkt böyle oluyor ya. ne yazık ki. Daha yavaş ve daha dik bir açıyla geçmeniz gerekiyor. Hatta hiç geçmeyin eğer sağdan. Allah korumuş baba dümdüz gitsen der aşağı gidersin ya. Şuradan bak elimle gösterince siz anlamıyorsunuz da. Çiu der gider Allah korusun. Çıkmayacaksanız orada. Çünkü bakın bunlar hep hesap kitap işi. Eğer çünkü arabayı sollayacaktı, otobüsü sollayacaktı. Sollayamadığı için sağa geldi. E şimdi sağdan sola geçeceksen eğer oraya hiç girme. Çünkü orası bir ayrım şeridi. Ne olur ne olmaz. Bakın çok Sonra motorumu üzüleceksiniz? Kendinize mi üzüleceksiniz? Neye üzüleceksiniz? Şaşırır kalırsınız böyle. Baba benim kuzenim 20 yaşında motor kullanıyordu. Köprüde karşıdan arabayla çakışmış. Motor pert. 350K'lık motor perte çıktı. Plaka falan denize düştü. Kuzenim lifleri falan parçalamış. Allah korudu. Valla Allah korumuş diyecektim ben de yani. motoru pert olması falan geç. Kafa kafaya arabaya giriyorsan yani motorun pert olmasına oturur dua edersin sana bir şey. Lif mi? Hikaye. Ölürsün baba Allah korumuş. Verilmiş sadakanız varmış ya. Hüsnü'cum. Çok geçmiş olsun. Yine akşam yine yağmur. Bakın. Ama bu kez bile bile lade. Cahit... O şov yapıyor. Yan vermek istiyor. Bir kere papam diye bir gazı açtı. Motor bir kaydı bir hoşuna gitti. Evet, şans sırıtıyor böyle etrafa bakıyor. <laughs> Hoşumuza gidiyor. <laughs> İkinci geldi. Yine Şimdi üçüncü de. Aha şimdi. İşte bak. İki de tamam deseydin Cahit'cim bu başına gelmeyecekti. Ya bir de yanında kamyonet var ya. Bir de yanında kamyonet var abicim. Nasıl yapıyorsunuz? Cahit vallahi patlıyordu. Bunları ben böyle gözlerim koca. Cahit kaşınmış. Ne oluyor? Bak şimdi birinci gazı verdi burada. Bir hoşuna gitti, kalp hızlı çarptı. Zır Şurada düzelsin diye bekliyor. <laughs> Bir daha şimdi bak gel. Hop, yine kıçattı motor. Şimdi üçüncü geliyor ama işte çekirge misali bu iş. Bir sıçrat, iki çekirge sıçrat, misali. Bir de. sıçrıyor, iki sıçrıyor, üçüncü olmuyor. Bir de şu kamyonetin altına gitsen ne olacak? Kamyonu geç, kamyoneti geçip yapıyorsun. Ya o kamyonetin Tabii altına ya. gitsen? Ya ne olur azıcık düşünün bunları ya. Yani yalnızken, kimse yokken de yapmayın da... E yapıyorsanız bari etrafınız boş olsun. Vallahi Cahit. Böyle... Şimdi orada trafik yanlamaya başlıyormuş. Böyle yapılır lan. Olmaz. <laughs> Doruk gönderdi 3. orayı. Doruk'un arabasına konulur. Şimdi bakın bir motor. Ulan Ankara gibi ya. Burcu arkadaşımız geçecek. Nereden geçecek? 2018 diyor. nereden izliyor. geçecek? Sağdan. Doruk. Sağdan geçecek abi. Ha? Sağdan diyenler kazandı. Çünkü yapıştırmış gidiyor. E karşıdaki araba onu görmüyor. Arabaya <laughs> çarpıp gidip yapıştırmış gidiyor. E Abi bu arada bir bayılma gibi bir durumu var. Çok geçmiş olsun da. Görmüyor mu ya? Ha? Sağdan diyenler kazandı. Çünkü yapıştırmış gidiyor. E karşıdaki araba onu görmüyor. Ben şuna gülüyordum da sonra feci bir yere gittiğini görünce o yüzden dolayı pişman oldum güldüğüme. Sağdan diyenler kazandı. Çünkü yapıştırmış gidiyor. E Karşıdaki araba onu böyle görmüyor. Araba böyle çarpıp ya. gidip minibüse vuruyor. Kötü bir kaza. Hmm. Kötü bir kaza. Neyse sona doğru kıpırdıyor merak etmeyin yani bir şey yok büyük ihtimal. Ama bak aynalar kapalı. Kasktan başka hiçbir koruma yok. Ve arabanın solu boşken sağından yapıştırıp gitmek nedir? O karşıdaki araba sizi görmeyebilir. Görme bilir. imkanı Alkıza yok. seçicilik denen bir şey Uçansız. var. Ayrıca arka planınız sizi saklayabilir. Şimdi arabayı geçti ya, araba arkada. Karşıdaki sürücü arabayı görebilir. İçinde seni ayır diye deneyebilir. Bunları bilerek sürün şu motoru lütfen ya. O ikinci motoru çarpış çok kötü son olmuş son ya. Son derece keyiflidir ama bu bilgiler, bu bilinçler olmadan böyle tehlikelidir. Ve her zaman için en kötüye hazırlıklı olun. Bak tehlikelidir ve her zaman için en kötüye hazırlıklı olun. Bakın şimdi kıpırdayacak yani çok bir şey yoktur diye umut ediyoruz. 2018 oldu. Evet 2018'deymiş olay. Sağda 2018 yazıyordu. Zaten görmüyor mu lokmacı bokmacı? Lokmacıların şahlandığı dönemler değil mi? Mert abi sen buradan laf yapıyorsun da ben senin mt 25 de tek teker atarken gördüm. <laughs> Yağmur Can da dörtlere yak. Niye dörtlüler yanıyor Can'cım? Bak bu yağmurda o, o, o zeminin üstünde öyle gidersen şap diye yapışırsın yere. Ama konumuz bu. Bu araba. Bak gitti orada ticari araca çarptı. Ticari araç sola vurdu sonra geldi sağa vurdu. Motorcuyu da ezebilirdi. Motorcuyu eziyordu lan. Bu ne acelesi vardı bu böyle sürüyor lan. Çarptığı Ticari araç sola vurdu sonra geldi. Motorcu vallahi gidiyordu la adamla. Sağ vurdu. Motorcuyu da ezebilirdi. Önde giden motorcuyu. Ya arkadaşım arabacı sen nedir ya bu kadar hızlı gitmene sebep ne olabilir ya? Bir yere yetişiyorsan sen... Abi de yani bir yere yetişeceğim diye de kendi hayatını tehlikeye atmazsın. Başka insanların hayatını tehlikeye atmazsın. Babacım makasa falan hele böyle havalarda. Geçeceksin sola. Yol verene kadar selektörü çakacaksın. Çok acele bir durumun varsa. Dörtlüğü yakacaksın. Selektörü yapıştıracaksın. Dümdüz gideceksin. Abi öyle sağ sol. Makaslar böyle tehlikeli hareketler. Bir yere yetişeceksin diye. Bir de hani diyelim ki ambulans beklemedin. Hayati bir durum var. Birini hastaneye yetiştirmeye çalışıyorsun. Burada konuşuyoruz da olabilir böyle durumlar. Ama ne olursa olsun dikkat etmek lazım arkadaşlar. Gerçekten mesela atıyorum. Arabada o kişiyi yetiştireceğim diye öyle makas, o kadar tehlikeli hareketlere gerek yok. Allah korusun ikiniz de hayatınızdan olursunuz. öleceksin ya da öldüreceksin. Şu hale bak şimdi geliyor bak. Savrula bak, savrula. Sana gelişe, bak sana baba. Dörtleri yakınca her şey sizin çünkü. Hale bak. Ya ne olmuş olabilir bu kadar acil gideceğim? Bu adamın hayatını tehlikeye attın. Öndeki motorcunun canın hayatını tehlikeye attın. Ne yapıyorsunuz? Ben vallahi bunları anlamıyorum. Nasıl bir şey ya böyle? Devam edelim. Hadi bakalım. Ruhi candayız. Bugün canların günü. Yol da çok bozuk ya. Ne, Bak, ne çünkü kadar kötü yolda. Bıyık bıyık yapılmaz. Bak işte. Bugün, <laughs> bugün niyeyse herkes bir kaşınıyor motorcularda. Ne oldu? Ya, inşaat alanı zaten. Toz toprak orası. Böyle yine hın var. Dinleteceğim şimdi sizi. Ruhi de yakaladım çünkü bak. <laughs> Geliyor şimdi burada bak şimdi. Bak. Hın. Hın. Ha, yine çekirge <laughs> misali oldu. Ruhicim <laughs> iki kere sıçrayabildik. Üçüncü de yerde şey Ve kırılan herkes. gururuyla Ruhi motorunu topluyor. İnşallah motorda bir şey yoktur. Bir bak, ya kim... buradaki en büyük sıkıntı ne biliyor musun? Yaptı zarar gelmedi. Hani hiç kimseye bir şey olmadı. Kendisine de bir şey olmadı ya. O işte o pişmanlıkla o motora doğru yürürken hay aklıma edeyim. Hay benim beynime. Sen salak mısın ne yapıyorsun falan o bir anlık gazın sonradan gelişi çok feci olur. Çok utanır. Çok böyle hani feci hisseder ya. Misilcikler de yok etrafta. Allah sana bir şey olsa. Neyse biri geliyor ama o da durmuyor. Osman yolladı. Arka kameradan bir görüntü. Scooter'lıya dikkat edin. Bak kast tepede gördünüz değil mi? Takmak yok. Arkadaki de zaten yok. O arkadaşıyla konuşacağım diye çıkarmış muhtemelen. Bunda da tas. Şimdi sen bu araba sağa doğru dönüyor. Yav yol daralıyor. Sen niye giriyorsun o arabaya be bir birader? Bak şimdi niye giriyorsun? Bak. Ya Özbek. <laughs> Oğlum saçma sapan konuşmayın. Zafer Hoca'nın videosunu izliyoruz burada ya. Mesajını silin onu. Time out atmayın ya. <laughs> Zafer Hoca'nın videosunda böyle saçma sapan konular konuşmayın. Hala girmeye çalışıyor. Yavaş çekim. Bak hala girmeyi... Ve yönlendiremediği için arabaya doğru gidiyor. Bari diyor yaslanayım. Arabanın bagözüne yaslanmaya çalışıyor ama araba gidince de boşa düşüyor. Ya birader daha sen yönlendirmeyi bile bilmiyorsun. Ne işin var senin trafikte? Bir de bunları yapıyorsun böyle. Aralara girmeler. Cumali. Yine bakın yerler ıslak ve Cumali yerde. Birçok sebebi olabilir ama benim bu kazadan anladığım sebep lastiktir. Çünkü ne o kadar gaz var ne o kadar şey var. Arkadaşlar birçok motorun bu motor özelinde söylemiyorum ama birçok motorun stok lastikleri yani fabrika... Bu arada lastiği insanlar önemsemiyor ama lastik bence en önemli şey ya. En, en önemli şey. İnsanlar ya densin gitsin önemli değil kardeşim işte şu marka bu marka falan. Geçen hatta ben Instagram'da benim arabanın lastiği atınca Herkes bana laf etmeye başladı. Abi işte şöyle arabam var aldığın lastiğe bak. Gel de benim bayi var sana şu lastikten ayarlayak şundan alak bundan alak falan. Babama dedim baba herkes bak lastiğe laf ediyor falan filan. Lan o kadar para verir mi lan lastiğe? <laughs> ne varmış lan lastikte? Çıkış lastikleri çok iyi olmayabilir bizim asfaltımız için. Çok iyi olmayabilir. O yüzden lastikler önemli. Bak koruma demirlerine vermişsin parayı. Git lastiklere ver o parayı sen önce. Önce lastik. Yine İzmir'den İrem, abone olmuş, hoş bir geldin. Gidiyor Bak soldaki mavi de skuterlı arkadaşım gidiyor. Bak şimdi ne yapacak? Bak. Anıyor bak Heh. içimde. Gir araya çarp o Ya şu ticarenin altında kalsan. Bak o adam fren yapamasa ya da yanlışlıksa panikle gaza bassa şu anda aramızda yoktu. Ya ya da en basitinden hocam kırmızı ışığa gelmiş. Adam demiş ki ya önüm boş. Ben yola bakmayayım da şu telefonda bir Instagram'ı vereyim Kırmızı ışıkta 45-50 saniye yani ben dayanamıyorum. Bakayım dese buyur cenaze namazına. Birader ya bak evet. Şimdi gidiyorsun. Bak şimdi dursana burada bir durduralım bak. Şimdi bu adam fren lambaları yanıyor ve sağ sinyal veriyor. Sen sağına dalıyorsun. Öndeki adamın fren lambaları yanıyor ve kırmızıya yaklaşıyorsunuz. Nereye gidiyorsun? Amaç nedir yani şuradaki? Vallahi şu soldaki ticari duramasa yani şu anda aileni üzmüştün yani. O hani Tesla'nın özellikleri vardı. Arkadan araba gelecek. It's coming. Git git diye ileri atıyordu arabayı. Hani la Tesla'nın her yerde böyle reklamını yapıyorlardı. Git tit ya what ileri atıyordu. Yok ileriden araba gelirken ödül tit tak. Ha. Kapatıyorlar onu. He, onun açma kapaması mı var? Bu arada Zafer hocam Tesla videonuzu izledim. Hayırlı uğurlu olsun hocam. Hayırlı uğurlu olsun. Düzgün çalışmıyor TV'de. He, o ekstra pakette var. He. Yani arkadaşlar ne olur yapmayın. Almış mı? Evet, evet, Bu evet, videoyu almış. Kimin gönderdiğini bilmiyorum. Şimdi sağ tarafa biraz dikkat edelim. Bakın kamyon ortaya çıktı. Siyah araba sağdan daldı. Bak sağ tarafa. Oradan motosikletli varmış. Emni. Kamyon ezer la. Çevirinde. Ve kaza gerçekleşiyor. Al başa. Bak. Şimdi siyah araba sinyal veriyor. Ayrım şeridi orası girdi. Tamam mı? Ama kamyonetin önünde emniyetten giden ya da bariyer boşluğundan giden bir tane motor var. Gitsin. Oradan çıkmasa hiçbir şey olmaz. Tamam arabacı giriyor oraya ama. Fakat benim tahminim... Sen de oradan oraya dönmek çok sakat değil mi ya? Motorcu sola çıkacak çünkü düz gidecek. Hamleyi yapınca arabaya çarpıyor ve düşüyor. Çok üzüldüm ya. Yani şimdi bak. Nerede çünkü ya? Araba kaçıyor biraz da hatta. Aman hafile. Arkadaşlar gözlerinizi dört yetmez. Bak. Sekiz açın. Sekiz. Halil'le süreli Akşam saati yine Halil çıktı oralardan. Diyor ki araba beni gördü. Nasıl olsa durur. Bana yol verir diyor. Haklı mı? Değil. Bence değil abi. Türkiye'de Hele Türkiye'de yani böyle bir şans yok. Hak, hukuk falan hiçbirini geç, hiç önemi yok. Abi burası Türkiye. Sen oradan görmezsin yandan arkadan Şahin yanlayarak çıkar yani anladın mı? Ben motorcu olsam hiç kimseye güvenmem abi. İzliyoruz ya. Görmüyor. Böyle düşünmezseniz bu kazalar çok normal. Bir de baktığın zaman aslında zaten arabalar yol vermiş adama. Demiş ki buyur çık. Adam da artık sola bakma gereksinimi duymayabilir sizin için. Burada diyeceksin ki araba biri görmüyor. Bir yavaşlayayım durayım araba geçsin. Bir de bak orada çok geniş bir e, rogar kapakları var. E fren de tutmuyor onlar yüzünden. Küt diye arabaya vuruyorsun. Arkadaşlar görünmüyoruz. Haklı abicim ana yolun öncelik hakkı var. Ya orasını ben bilmem ama ben sana söyleyeyim. Biri yol verdikten sonra o öncelikle geçiyordur yani. Çünkü tek şerit yol değil mi orası? Zaten adam yol vermiş. Öncelikle adam yol verdikten sonra. Orhan'la dikkat etmeye başlayalım. Orhan maşallah çok da güzel bir yolda. Tıbıt vücut hareketlerini sevdim ama çizgisini çok sevmedim. Neyse kendi bileceği iş. Güzel güzel sürüyor ama burada oh gördünüz mü? Bir kere geri... Böyle bir şey yaşasam bir daha var ya zaten motordan aşırı korkan bir insanım. Böyle bir şey yaşasam bir daha yüzün üstüne çıkmam motorda. Güzel güzel sürüyor ama burada oh gördünüz mü? Bir geri alacağım bakın. Ne diyoruz? Renk değişikliği. Bak şimdiki asfalta bak. Şimdi girdiğine bak. Hmm. Siyah yeni yamanmış falan ya. Kot farkı olur tabii. Kod farkı yapılmış. Orada Orhan'cığım e, senin gibi sürücün ama onu görerek önlem alması lazım. Serkan'ın arka kamerası. Hayır Nense'ye vurup geçiyor. <laughs> Ama onu <laughs> Öyle bir şey olsa 50 kere bana izlerdim. <laughs> Hayır neyse Lapsi, koyuyor 2.80 yaracak Önlem <laughs> alması lazım <laughs> Şurada şey <laughs> Serkan'ın arka kamerası, motorcu arkadaşımız çok da güzel sinyal veriyor ama dönemiyor. Şimdi arabayı görünce biraz gaz açıyor çünkü. Bir an önce geçeyim diye. E Acemi gibi biraz ama. E yönlendirme yapmayı bilmeyince kaldırma çıkıyor ne yazık ki. Bak şimdi. Maltepe burası. Yerlere bakın sadece. Gözünüz yerde olsun bak. Parlaklığı gördün mü? Evet mi? bayağı. Huu. Cila yani, alabildin cila ala. Görmedi. Yağymış ya. diyor sonra. Ya tabii ya. Bu yağ nereden geliyor ya? Bir araba sızdırıyor da onu temizlemek için oradaki belediye işçileri yalanlar hani iki paspas mı atıyor? Bu yağ nereden geliyor? Arabadan dökülen bir şey değil mi bu yani? Ya da bir şey taşıyordur tır. Kamyon. He, o da olur o da olur. Ya. Görmedim. Yağymış ya. diyor sonra. Ya tabii ya. ya. Bunu nasıl temizleyecekler ki gerçi ya? Ben temizliklerini hiç görmedim. Ya denk gelmiyoruzdur. İlla ki temizleniyordur da. Nerede ki ya? Yaymış ya, yani. göreceksin. Burada <laughs> sürüyoruz. Geniş bir yol gidiyor. Burada neye dikkat edeceğiz? Bak sağdakini gördün mü? Şimdi sağdaki arkadaşın ne yapması lazımdı şerit değiştirmeden önce? Bir, sinyal. sinyal. İki, Kontrol. Bir, omuz üzeri ya da can kurtaran bakış. Utanalım hep birlikte. Hasan Dönel kavşağa giriyor. Sol. Döner kavşakta öncelik içeri kısmın. Soldan gelene bakın şimdi. Soldan gelene bakın. Genel <laughs> kavşağın içindesin be oğlum ya. Yani senin canının hiç mi değer yok? Hiç <laughs> kulaklık var. Kulaklığa açmış folk müziği. Bak bak dik geliyor oradan. Görüyor musun? Dönel kavşağın içindesin be oğlum ya. Yani senin canının hiç mi değer yok? Hiç anne anneni babanı düşünmezsin sen ya? Sonra büyüyünce de motor alacaksın. Yine seninle böyle uğraşacağız. Değil mi? Alkışlayanlar da olacak tabii bu arada. Söyleyeyim yani. Karşıdan gelenler. Şey Geliyor. O CG miydi bunun adı? CG. 0-1 tayfa değil mi? Dönemiyor da. Yani motor kullanmayı da bilmiyor. Bilse döner orada. Stop ettiriyor motoru. Onun yüzünden yayalar geç kalıyor. Ve yaya yeşil şu anda ama bak şimdi kırmızı yandı. E yayalar çoluk çocuk bunun yüzünden kırmızıda geçmek zorunda kalıyorlar falan. E ben vallahi utandım. Birader senin için Bilmiyorum tabii sende var mı o duygu ama. Volkan arkadaşlarıyla sürüyor. Taksiciye bak taksiciye. Alo diyorlar alo. Volkan... Hala bir de duruyor bir insan bir daha kusura bakmayın kusura bakmayın falan. Hiç tepki de yok lan taksicide. Taksiciye bak taksiciye. Alo diyorlar alo. Volkan ya var yalnız ha dikkat et. Motor gelmesin kucağımıza sonra. Ya ben buna karşıyım arkadaş bak mesela. Bunu tabii ki de tüm taksicilere... Yığmak, yak, bunun hepsine yayılması gibi yani ya da hepsine fatura kesemezsin. Ama kardeşim, senin mesleğinin ana olayı trafikse ve tek yapman gereken şey, tek dikkat etmen gereken şey, en önemli şey senin trafik kurallarıdır. kurallarıdır tamam mı? Ya sen bu mesleğin başındaki bir insan olarak yani tek yapman gereken şey trafik kurallarına uyup düzgün bir şekilde arabanı sürmek. Yani sen taksici olarak bunu yapamıyorsan yani bu mesleğinin yapma, yapılması gereken en önemli şeyi yerine getiremiyorsan babacım bu adamın meslekten men edilmesi lazım. Ekmek parası ekmek parası bir önemi yok. Yok abicim o adam demek ki başka bir iş yapmalı. Demek ki işine saygı duymuyor, ekmeğine saygı duymuyor diyeceksin. Tamam mı? İnsanlara saygı duymuyor diyeceksin. Bu adamı alacaksın abi bu meslekten. Tık bitti. Bu adam mesleğinden men edeceksin. Diyeceksin ki babacım sen taksicilik yapamazsın. Sen araba sürme üzerine olan bir işi yapamazsın. Seni farklı işlere alalım diyeceksin. Bak bunu 3-5 kişiye yapsınlar. 10 kişiye yapsınlar. Bak bakayım bu trafikte bir tane trafik canavarı kalabiliyor mu? Sonra aman diyeyim ha. Önemli onlar. Bak karşıdaki soldaki arabaya bak. Nereden çıkıp döndüğünü gördün mü? İlla mi? birinin mi ölmesi lazım ya? Ya bu adam en çok dikkat etmesi... Abi abarttın. Ya ne abarttın oğlum? Abarttın ne demek ya şu an, şu gördüğün senaryo Bilmiyorum. normal bir senaryo mu kardeş? Sen de var. Yapma ya. O duygu ama. Buna abarttın diyorsan problem sendedir Johnny. Şu motorcular refleks veremese biraz daha hızlı olsa ya bir anlık bir dalgınla gelse bu çocuklar sakat kalıp ölebilir la. Adam ters şeritten geliyor oğlum. Volkan arkadaşlarıyla sürüyor. Ah. Taksiciye bak taksiciye. <laughs> alo diyorlar alo. Volkan yağ ışığı var yani zaten bence zaten sizin gibi insanlar tepki göstermediği için bu tarz şeylere demek ki herkes hep ya bu olayı da abarttın diyen arkadaşın hani... bilmiyorum bakış açını çok merak ettim bakış açını harbi çok merak ettim bu çok sıkıntılı bir hareket baba ha, dikkat et motor gelmesin kucağımıza sonra adamın mesleğinin ana olayı bu ya, ya arabayı düzgün olur. bir şekilde bak, sürmek. bak karşıdaki soldaki arabaya bak nereden çıkıp döndüğünü gördün mü Olur. Dönemez. Orası yasak. Püş. Geç onları. Döner. Bal gibi döner. Yani abicim bir caydırıcılık olmadığı sürece tamam mı? Bu yavaş yavaş artarak ilerler. Ya bugün burada bunu yapan adam yarın bir gün iner der ki ne koynamasınız lan? İki saniyelik geçtim bu şehirde. Amına koydum bebeleri falan der. Pardon küfür için. <laughs> Anladın mı? Yanında da taksici arkadaş var. İnerler o motorcuların ağzının yüzünü dağıtırlar. Haklıymış gibi. Tamam mı? Biner arabası da gider. Ondan sonra bu böyle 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 ilerler. Der mi der ya? Şu an hayal bile ettim yani bunu. Yaşanır amına koyayım. Sınav saati geldi çattı. Bu hafta kolay. Bak dörtte... Kardeş eşim duydu. Pardon. Pardon. Dört yapım bu hafta. Durdurdum. Ne beklenir? Buradan bir araba çıkıp çaprazdaki sokağa denecek. Motorcu da düz gidecek. Bence bu araba şöyle Değil döner. Mi? Sağda ama düz gitmiyor. İkisi de birbirinden beklediği için gelip çarpıyorlar birbirine. Bir de bir olmuştur bak ha olmadıysa ayıp. Şimdi bakın neler var burada kalabalık bir de var mı ışıklar falan yanıyor mu fren lambalarını burada kontrol edeceğiz. Sağdan bir bağlantımız var onu kontrol edeceğiz. Tamam mı? Peki şimdi durduruyoruz durdurduk. Ne beklenir? Vallahi Aslında olması gereken bir şey hocam ama hocam ben biz burada hiçbir şey bekleyemem. Çünkü motosiklet araba girecek buraya. yok. Bu araba direkt kollayacağız. Buraya. Aslında aynadan görünüyordu. Eğer sen de görmediysen aynada ama sen de düşersin. Net söyleyeyim arkadaşım. Net söyleyeyim. Pekala. Durdurduk. Ne bekledir? Otobüs varsa ne vardı? Yaya vardır. Bir de burada teyze Sövüyorum de geliyor. Ben, burada bir daralma Eğer var. Bir yerde Şurada bir şeyler varsa, yaşanacak. Nokta nokta. Yaya nokta vardır. Yaya. Ne o? Yaya. Orası yaya geçidi mi? Değil. E değilse ne yapalım? Geçmeyelim mi yani? Bizim millet böyle düşünüyor çünkü. Geçerler. Şimdi vallahi en sınırlandığım videolardan biri. Ne beklenir diye sordum. Labut. Hadi bakalım Labut saat. mu fırlayacak labut? Ben hani evde başlattık. Bak kukalar da var ortada. Ne beklenir? Labut neydi lan labut? <laughs> labut. Ha labut şey la. <laughs> ya tamam şu beklenir de bak. Şunları şuraya kim koydu arkadaş? Oo! -ha. Ya tamam şu beklenir de bak. Şunları şuraya kim koydu arkadaş? Hangi aklı evvel bunları buraya bu kadar koydu? Ya insan mı öldürmeye çalışıyorsunuz? Oğlum gece olsa ölür la. Bunun akşamı da var, gecesi de var, karanlığı da var. Öldürür la. Adamı biçer ne öldürür direkt. Anlamıyorum ki. Yani bir motosikletle oraya vursa beton onlar, beton. Bence hocam burada motosikletli bile değil. Oraya araba bile yani arabanın bile vurması çok tehlikeli ya. Bildiğin tuzak atmışlar la. Aklı evvel bunları buraya bu kadar koydu. ya insan mı öldürmeye çalışıyorsunuz anlamıyorum ki. Yani bir motosikletle oraya vursa beton onlar beton. Dersimize bakalım Murat -can gönderdi videoyu önde bir araba Muratcan arkasında bir sokağa giriyorlar site girişi midir nedir öyle bir yer galiba gidiyorlar Ne Ar güzel lan yeşil yeşil önde araba arkada Muratcan gidiyorlar ve karşıdan da bir araba geliyor duruyorlar Geri geri gelecek geri geri gelecek öndeki araba yol vermek için geri geri geliyor <laughs> Muratcan'a çarpıyor Ama konu bu değil konu şu Burada ne yapılır? İ Burada arabanın göreceği açıya geçmek gerekir değil mi? Yani arabanın tam arkasında değil de böyle aynanın göreceği alanda durmak gerekir herhalde. İyi bir sürücü burada ne yapar? Ben size hemen söyleyeyim. İyi sürücü öncelikle tabelaları okur. Yol hakkında bilgi edinir. Daralıyor bak. Nedir okuması gereken tabela bu? Ben daralıyorum diyor. Da demin de seyrettiniz siz gördünüz mü? Daralan yol tabelası. Demin seyrederken gördün mü tabelayı? Görmedim. Ve burada neler var? Ne mi? Park edilmez, durulmaz. Altında da bir bilgi talep öncelikli yol. Yani yol senin hakkın diyor. Buraya, bunlara, Mehmet bu varsa karşıya ne vardır? Bu vardır. Yani karşıdan gelen arabanın tabelası da bu. O da oradadır. Ters. Şimdi bak bir yerde daralan yol ve şey varsa eğer, karşıdan gelene yol ver tabelası varsa Öbür taraftan gelene de bu mavi tabela vardır. Yani burada aslında karşıdan gelenin duru... Onun geri gitmesi lazım, bizim dümdüz gitmemiz lazım. Bu iki araca yol vermesi lazım. Ama kim tabela okuyacak, kim o centilmenliği yapacak, kurallara uymak falan... Bizim ülkede öyle değil. Bizim ülkede ne biliyor musun? <laughs> bizim ülkede karşı arabayı görüyor ya. Ulan ben biraz daha hızlı gideyim de benim mesafem daha az kalırsa o geri geri gider. Hani birbirini gören arabalar hızlanmaya başlıyor. Hani o böyle orta çizgiden hangisi önde bitirirse öbürü geri gitmek zorunda kalıyor. <laughs> yani zor işler yani. Kurallara uyacaksın da şu olacak da bu olacak da bunlar hakikaten e, zor işler. Çok kolay değil. Nitekim e, olmuyor da zaten. Kripto ve ekonomi dünyasındaki en güncel gelişmeleri takip etmek, piyasalardaki fırsatları kaçırmak. Öyle bir yer. Bir şey ve... Sağ olun sağ olun sağ olun. Sağ olun hocam teşekkür ediyoruz. Teşekkürler sevgiler. Biz geçen bölümü izlemiş miydik Zafer Hoca'nın? Şunu izledik mi? Ha bunu izledim, bunu izledim.